Bakalım. Hafta sonu kaçamağımızın yerine geldik. Şöyle çok güzel bir kamp yeri yapmış arkadaşlar. Arabamızı da böyle bıraktık. Araba çok bir şeyde kalmadı değil mi Kubilay? Hani biraz daha şuraya alabilirsin aslında arabayı. Şey yapmaz değil mi? Heh, hadi gel. Gel kızım. Gel benim bebeğim. Bak ne güzel köprü de yapmışlar. Buranın deresi çok güzel değil mi?
Evet.
Oo, harika. Buraya kampa gelir vallahi. Navara'ya dayarsın herkesi buraya. Gel kızım. Ben şöyle harika bir dere kenarına geldik. Arkadaşlar. Evimizden en fazla 10 kilometre bile dağda çok şey yaptığımız için hani kıvrılarak yer 10 kilometredir yani. Buraya bir hoca öğretmen arkadaşımız bize tavsiye etti. Onlar yapmış zaten. Gel kızım. Şöyle mart menekşeleri açmış, harika. Bu kampçı arkadaşlar buraya güzel bir alan yapmış. Yağmurda, karda falan. Evet. Bak demişti ya Hayrettin Bey, ateş yakarsın kocaman, ateş yerimiz de var diye. Çok güzel yapmışlar ya. Ateş yerleri. Şuraya çit yapmışlar. Bak burada ızgara yemek masa gibi bir şey yapmışlar Kubilay. Çok iyi. Burası böyle yağmurlu havalarda ve karda masaları. İşte böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Arabamız da şurada.